Oğlum, uzun zamandır yaptığım bu araştırmayı biliyorsun. Haritanın gösterdiği yeri bulmama çok az kaldı. Kısa bir süreliğine gitmek zorundayım. Eğer bana bir şey olursa harita sana emanet. Dedenden bana, benden de sana kalan tarihi bir miras. Ve bu mirası hayatın pahasına koru. Unutma, tarih neredeyse hazine oradadır. Umudum sensin. Bunu sakın unutma.
Uyandın mı?
Hı. Sen ne yaptın?
Bizim çocuklara haber verdim işte. Bakalım ne yapacaklar, ne edecekler.
Bir isme göre bulmaları zor olacak yani.
Sadece ismini anlatmadım herhalde. Cismini de anlattım.
Tamam, ben sana tam saçı uzun sakalı var falan dedim de.
Tamam işte ben de o kadarını söyledim herhalde. Bulurlar, bulamazlarsa da bulamazlar.
Rüyamda babamı gördüm.
Hayırdır inşallah.
En son işte bayağı bir süre oldu görüşmeyeli. Bana ilk haritadan bahsettiği zamana, hani o zamanlara gittik rüyamda.
İlk haritadan.
Evet.
Babana olan sevginden ötürü böyle rüyalar görmen gayet normal.
Nerede olduğunu keşke bilsem. Keşke bilsem. Çok uzun zaman oldu. Neredeyse 6 yıl olacak.
O kadar oldu mu ya?
Oldu.
Bana bak. Burada boş boş bekleyeceğimize biz de arayalım. Bir şeyler yapalım. Sana diyorum.
Şu koskoca yerde nasıl bulacağız? Nasıl?
Bir şekilde bulacağız. Bir yolunu bulacağız yani. Hadi.
İyi hadi. Hadi bakalım biraz.
Bu kadar önemli olan şey ne? Şimdi sırası değil.
Şu kıyafetleri değiştirmemiz iyi oldu.
Evet ya. Rahatladım yemin ediyorum ya.
Vallahi ben de rahatladım. Şimdi sokak sokak gerekirse arayacağız. Bulmamız lazım. Hani başka çaremiz yok.
Ben zaten çocuklara haber verdim. Onlar da bana haber gelecekler. Her türlü buluruz. Sıkıntı yapma bu kadar.
Vallahi bulmamız lazım. Başka çaremiz yok çünkü. Ya oldu ya oldu.
Aynen öyle.
Hadi gidelim. Ne yapalım?
Alo. Tamamdır, ben buluşma noktasına doğru geliyorum. Siz neredesiniz? Bir saniye. Hayırdır birader? Ne arıyorsun burada?
Uzanmıştım öyle. Uyuyakalmışım.
Ne var orada? Ne saklıyorsun?
Yok bir şey. Hop hop. Ne yapıyorsun sen? Bırak şunu. Bırak şunu.
Ne var lan bunda?
Bırak beni. Bu tartışmayı daha fazla uzatmayalım.
Uzatsak ne olacak birader? Bir dakika. Sana diyorum sen.
Galiba bulamayacağız. Zaten senin çocuklardan da haber gelmiyor.
Ümidini yitirme oğlum.
Abi bir görsem var ya. Bir dakika.
Ne oldu lan orada?
Hop. Hop. Ha siktir.
Nerede lan?
Ne nerede?
Doğru söyle, harita nerede?
Artık kaçacak yerin kalmadı.
Polis miyiz lan biz?
Haritayı size vereceğim. Ama önce bana ne olduğunu söyleyeceksiniz.
Seni aşar bu. Sen boş ver böyle şeyleri.
Emin misin?
Dur, ne yapıyorsun dur.
Dur dur, ne yapıyorsun?
Anlatın hemen. Yoksa yakarım bu haritayı.
Tamam dur. Dur. Ya, önemli bir şey değil. Gerçekten önemli bir şey değil. Hani ufak tefek çizimler, hiçbir şey yok. O kadar yani.
Madem bu kadar önemsiz bir şeydi, neden bunca zaman peşimden geldiniz?
Sana lan, versene şunu.
Anlaşıldı. Haritaya veda edin.
Lan dur.
Dur dur. Tamam dur, anlatacağım dur. Dur.
Ya niye anlatacaksın?
Dur anlatacağım.
Turgut ne yapıyorsun?
Ya dur ya. Başka çaremiz mi var oğlum?
Dinliyorum.
Bunu bana zamanında babam verdi. Bir hazine haritası olduğu da söyleniyor. Başka manevi değeri olan bir harita olduğu da söyleniyor.
Ne yapıyorsun?
Bunu benim korumam gerekiyor. Başkalarının eline geçmemesi gerekiyor. O yüzden bunun bende kalması lazım. Olay bu yani. Başka bir şey yok.
Bak, bizim de bu işten bir şey anladığımız yok. O yüzden kimseye göstermiyoruz.
Bu tür işlerden anlayan birini tanıyorum desem bir anlaşma yapabiliriz.
Tamam. Tamam. Bize bir dakika ver. Konuşacağız. Geliyoruz. Bekle. Başka çaremiz yok. Adam diyor. Şu an adamın elinde. Alsak alırdık. O arbede sırasında harita yırtılırsa ne olacaktı yani, anladın mı? Zarar gelmemesi lazım. Şimdilik adamı oyalayalım. He diyelim geçelim yani.
Yapacak bir şey yok yani, elimizdeki tek şu ana kadar bulabildiğimiz ipucu bu. Adamın bir tanıdığı varmış, belki bakarsın yardım eder.
Evet, bize yardımcı olabilir. Biz anlamıyoruz çünkü. Bakalım. Cengiz. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bir dakika. Haritayı al, haritayı al. Elinde bir kağıt var.
Ne yazıyor? Peşinizi bırakacağımı mı sandınız?
Neşat.
Nejat. Ha siktir. Ha siktir.